Dursun.
Kill yarışı yapalım mı?
Kill yarışı yapalım mı?
Alırım. Ama geç light almadım ki ben. Light alsaydım fark atardım.
Değiştirirsin bir dahaki
Hı.
<laughs>
Ağır karakter alın varsa ben ortaya alırım, can basarım ona sürekli.
Yok abi, kill yarışına gireceğiz.
Ha. <laughs>
<laughs>
Maçı satmayalım da.
Kim, kimse parayı almayacak birazdan.
O zaman <laughs>
A'ya mı gidelim? A'yı biraz daha oynaması güzel olur. B çok açıklık alan.
Fark etmez.
Adam sağ üstte altta. Adam sağ üstte.
Sağ üstte altta mı?
Sağ üstte altta mı?
Sağ üstte abi, dilim dönmedi. <laughs> Önümde canı bir, canı bir, canı bir. Öldür onu.
Birini ben yedim.
Arkanda da biri var.
Hayır, hayır.
<laughs> Çaldım onu.
Gel buraya, gel. Öldüm. Öldürdüm.
Biri benim arkamda. Yardım, yardım, yardım. Burada, burada, burada. Lan adam burada, yardım.
Hadi be, çalamadım.
Kim çaldı o kili?
Öldü.
Kim çaldı onu? <laughs> Kim çaldı onu?
<laughs> Parayı koyan yok ha.
Hadi be. Çaldım mı lan?
Ya kim çaldı onu?
Allah ben aldım.
<laughs>
Parayı ben koydum da işlemedi herhalde aynen.
Abi para ortada, millet pikliyor. <laughs>
Ben gittim parayı koydum ama bir şey yaramadı. Miraç abi sen şu an.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı ya.
Neye uğradığını şaşırdı ya.
<laughs> Aa bak. V ile vurup yukarı fırlatınca bayağı yukarı gidiyor bu arada.
Benim canım... Benim canım niye sarı gösteriyor?
O işte kalkanın senin o bittikten sonra bir daha dolmuyor.
Senin sonra bir daha dolmuyor.
Aa, sizin bitmiş o zaman.
Yok, o her maç şey oluyor, yenileniyor.
Aa, şurada, şurada. Üstte adam üstte. Yedi, bayağı yedi.
Yaklaşıyor.
Zipline kuramıyorum.
Herkes adamın peşinden köpek gibi gidiyor aynı.
Zipline yok.
Yemin ediyorum.
Öldür onu.
Çal onu, çal kili Mustafa, çal.
Çalacağım zaten kanka.
Nereye gitti lan o lale?
Aşağıda.
Burada, buradalar iki kişi var en az.
Öldü. Aa, kim çalıyor ya? <laughs> Çalma ya.
Lan ey hey hey oy.
Onunla mı çaldı gerçekten mi?
Vallahi vallahi çaldım.
Hadi be ya, aşağıdan dolanacaktım.
Asistime bak ya. Dört asist.
<laughs> Mermi bitince ne olacak şimdi senin? Taret öldürecek beni.
Nerede ya? Kim öldü?
Yukarıda, yukarıdalar.
Yukarıda, yukarıdalar.
Hadi lan Ahmet. Ahmet bir tane kill hadi lan, şeref kili.
Bir tane kill hadi lan şeref kili.
Hayır ya, onda canı bir.
Oh be sonunda.
Neyse üç asistimiz var. <laughs> Kilimiz olmasaydı.
Dört asistim var resmen. Personel iç üçünü de çalmış.
Çalmadım.
<laughs>
Ben çalmak diye bir şey yok.
O gelin hakkıyla aldı. Öldürdü ve aldı.
Ben birebir fight'a giriyorum, alıyorum.
Aramızda vs atak mı? Ne dersiniz?
Bir kişi daha lazım olacak ama bir, bir takım kalacak.
Aynen öyle.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz hemen tek dört dönüz.
D'ye gidelim.
<laughs>
Bunu
Ahmet arkana baksana bir.
<laughs> para kimsenin umurunda değil ya vallahi diyorum.
Oo sağlam vuruyor. Vuruyor.
Nerede lan bunlar?
Önümde. Yanında burada bir yerde. Burada bir yerde. Sesi geliyor. Sesi geliyor.
Burada içeride. Çalın onu artık.
Çok iyi, çok iyi.
Tüh çalamadım onu ya.
Mükemmelsiniz.
Tamam, biri elimden kaçtı. Nereye gitti ya?
Biri duvarların arkasından gitti. Aynen gittiğiniz tarafa gitti.
Neyse kasaya sokayım bari.
Kanka pardon. Pardon ben.
Çatıda.
Aa bu sefer niye böyle oldu?
Ah öldüm ya.
Kill yarışına gireceğiz. <laughs> Biraz şey yaptık ama.
Kasanın orada adam.
Helal.
kırk saniyemiz var İhsan. Can biraz yükselsin bir. Yükselsin bir. Lan can yükselmiyor. Yükselmiyor.
Can yükselecek birazdan.
Can yükselecek birazdan.
Kasanın orada ya.
Kasanın orada ya.
İhsan cam kurup pikleyelim bunları ya. İki kişiler, pardon üç kişiler.
Tamam, okey okey okey.
Üç kişiler, üç kişiler. Gel geniş açıdan oynayalım gel. Oynayalım gel.
Kolay kolay aldırmayacaklar gibi ya.
Arkada adam var. Arkada adam var.
Bir bitti.
Tamam, iki ikisiniz.
Çok iyisin. İyisin.
Kasaya sokun lan ya da hemen adamlara vurun çabuk, sekiz saniye var.
Önünde önünde havada. Aşağıdaki aldı beni.
Diğer saklandı ya.
Kaybettik. Aha
Oy öldürdüm.
Ay.
son anda, son anda.
Son saniye.
Son son. <laughs>
Adamların salaklığı.
Son sıfır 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 saniyede öldürdüm onu.
Ahmet.
Cidden adamların salaklığı bu arada orada.
Vallahi vallahi öyle.
Bilerek <laughs> verdiler maç elli bini.
Salak saklansa orada bir yere. Alacaklar da öyle.
beş kill beş asist. Mükemmel.
dört kill sıfır asist. Daha mükemmel.
<laughs>
Benim de dört sıfır kill.
Oha adam beni pikledi. Lavuğa bak sen.
Nerede? Oh oh oh.
Abi bizi piklediler.
Aldım onu, aldım aldım. Sana vuranı aldım.
Çok iyisin. Bir daha var arkamda.
Şurada keskin.
Yanımda.
Keskin var orada.
Ben alacağım. Ben onları alacağım. Ee, kuleye çıkıyorum.
Kanka radar atsana buraya bir. Adam burada bir yerde. Gel benimle insan gel yukarı çıkıyoruz. Nerede? Yukarıda mı?
Hepsi şurada, hepsi burada.
Hehehe. Yedim ikisini de.
Sana doğru gelen birisi var. Ah be, keskin nişancı düşürdü beni.
Nerede?
Çatıda, ikisi de çatıda.
Info hangi çatı abi?
Ee, benim olduğum tam gittiğiniz noktadaki aynı.
Tam önünde, tam önünde.
Ay mouse döndüremedim.
Oynama, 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 yo yo oynama, oynama, oynama.
Adam altta indi.
Oyna. İki kişi arkadaşının yanına indi, oynama. Geliyorum. Yukarıdan birisi sniper atıyor Allahsız gibi.
Evet. Ama ben düştüm ya, onu düşüremedim.
Evet nereden attın? Göremiyorum ki onu.
Şey, olan benim.
Vinç'te, vinç'te, vinç'te. Vinç'te.
Parayı alın ya. Alın parayı götürün.
Bak gene öldük ya. Tüh.
Buradan ses geliyor. Vallahi adam burada bir yerde. Aynen burada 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 burada.
Aşağıda mı?
Canı çok az.
Canı az.
Oynayacağım. Oynadım.
Hadi be.
Bam.
Dızlamadım.
<laughs>
Nice. altı asist. Çok iyi.
Bu maç son. Geçtiniz geçtiniz. Geçtiniz geçtiniz.
Bundan sonra zor zat. Sonra mı? Bakayım. Benim hiç kilim yok ya ben.
Harbi ya Ahmet abinin kili yok.
Benim bir tane asistim var. Ahmet'in kili yok anasını.
Ben ilk, ilk başlarda parayı götüreyim diye şey yapmadım hiç.
Benim bir asistim, beş tane de killim var.
Adamlarla savaşa girmedim. Sağ olsun parayı götüremedim. Adamları öldürdünüz.
Sen par- artık
Abi
Bir şey kalmadı.
sen para getir zaten ya.
çok iyi.
Bu saatten sonra geçemezsin beni.
Zaten ya bu saatten sonra geçemezsin beni.
<laughs> Hissettim şuradan bir yerden gelecekler.
O çattan oynayacak ya sniper olan lav. Aa burada bak gördün mü? Yedi biraz benden. Bizde de sniper var çok iyi.
Ben aldım onu. Onu da yaptık. Şu an gözükmüyor çatıda.
Ses geliyor buradan. Buradan ses geliyor. Yardım. Adamlar aya geliyor, aya geliyor, aya geliyor.
Arkandayım, rahat oyna.
Adam önümde.
Arkandayım, rahat oyna.
Gel gel önümde önümde para ayda beyler.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Öldü.
Geliyorum ben de.
Para burada.
Süper bir asist çaldın. Adam içeride. Adam içeride. Mustafa adam burada.
Radar atsana bir. Evet evet üst katta. Radar atsana oraya bir. Nerede bu?
Oy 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 oy.
Oo. Çık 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 çık.
Radarım adam görüyor. Radarım adam görüyor.
Biz görmüyoruz onu.
Yukarı kaçsana bir. Adam altta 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 arkanda arkanda. Gel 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 gel. Hayır öldürdü beni.
Ya çaldırmadınız be.
Nice.
Bir aldım.
Ben niye yakıyorsun?
O da o da bir yerde.
Burada burada.
Aynen önünde önünde önünde. Betran yanında adam.
Eee yat aşağı.
Nice.
Tokat manyağı yaptık onlara.
Abi rakip takım zayıf geliyor ya.
altı kill bir asist.
<laughs>
yedi asist.
On kill bir asist.
İyi destek skorumuz var en azından.